Seçim çalışmalarında mahalle halkına bu konuda söz veren Mersin'in Merkez Toroslar ilçesine bağlı Hüseyin Okan Merzeci Mahalle Muhtarı Aziz Filiz sözünü yerine getirdi. yirmi beş yıldır futbol antrenörlüğü yapan Aziz Filiz, önce küçük bir grupla başladığı futbol kursunda şimdi yaklaşık iki yüz çocuğa ulaştı. Toroslar Halk Eğitim Merkezi tarafından kendisine gönüllü olarak verilen üç beden eğitimi öğretmeniyle haftada üç gün on saat Koray Aydın Stadı'nda çocuklara tamamen ücretsiz futbol kursu veren Filiz, herkesin takdirini topluyor. Yaptığı çalışmayla ilgili konuşan muhtar Aziz Filiz, muhtarlığının yanı sıra Amatör Spor Kulüpleri Yönetim Kurulu üyesi ve yirmi beş yıldır futbol antrenörü olduğunu söyledi. Filiz, seçim öncesi yürüttüğü çalışmalarda beş gün muhtarınız, iki günde çocuklarınızın antrenörü olacağım dediğini belirtti.
yirmi beş yıldır futbol antrenörlüğü yapıyorum. Mahallemdeki seçim çalışmalarımda muhtar olurken beş gün muhtarınız, iki günde çocuklarınızın antrenörü olacağım dedim. Bu sözümü muhtar olmadan da yapıyordum. Fakat muhtar olduktan sonra haftanın üç günü on saat üç tane antrenörümle çocuklarımıza, yani sıfır, dokuz, on, on bir, on iki yaş grubuna haftada on saat futbol eğitimi veriyorum.
Şu anda polise vaka oranı en düşük mahallelerden birinin kendi mahalleleri olduğunu vurgulayan Filiz, hiçbir aidat ücret alınmadan yapılan belki de Türkiye'deki tek futbol kursudur şeklinde konuştu.
İnanır mısınız? Çocuklara idmana başladım. iki buçuk yıldır yaptırıyorum. Mahallemde polisi vaka en az olan yer. Çünkü aileler birbirini tanıyor. Herhangi bir olayda birbirlerine e, haber ediyorlar. E, çocuklarımız duyarlı. Onun için artı bir de ben e, kitap okumayan çocuğu antrenmana almıyorum. Ben bu işi seviyorum. Çocuklar için varız. Ama artık muhtarlar da sosyal bir şey projelerin içerisine girmek zorundalar. Ben antrenör olmamdan dolayı mahallem şanslı. Mahallemin çocuklarına imkanlarım derecesinde antrenman yaptırmaya çalışıyorum.
Kadın antrenör Zeynep Şahin ise öğretmenler olarak bu işi gönüllü yaptıklarını belirtti.
Biz zaten öğretmenler olarak bu işi gönüllü yapıyoruz daha çok. Ee, bu yolda da devam etmeyi düşünüyoruz.